Temel hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Bundan sonra da eğer engel koymak isteyen olursa onların önünde milletimizle beraber duracağız ve demokrasimizi güçlendirmeye, demokrasi çıtamızı yükseltmeye, milli iradenin bayrağını hiçbir zaman yere düşürmemeye gayret göstereceğiz inşallah. Kolay gelsin. Sağ olun, hoş geldiniz. Karabük, Türkiye'nin kalkınma hamlesinden nasibini almaya devam ediyor. Her alanda önemli eserler kazandırdık. Bundan sonra da kazandırmaya devam edeceğiz. Temel hak ve özgürlükleri yirmi bir yılda nereden nereye standardı nasıl yükselttiğimizi hepimizin malumu. Yani bir başörtüsü problemi, bir katsayı problemi, özgürlükler noktasındaki kısıtlamalar, kadın erkek ayrımı, fırsat eşitsizlikleri, tüm bunlar artık geride kaldı. Bundan sonra temel hak ve özgürlüklerin önüne engel koymak isteyenler karşısında milletimizi bulur.